Herkese merhaba arkadaşlar. Çilekler çıkmışken hazır, hiç kaçırmayayım dedim. Bugün e, sizlerle birlikte çilek reçeli yapacağım. Çileklerimi güzelce yıkadım, saplarını kopardım ve tenceremin içerisine aldım. Üstüne de şekerimi ilave edeceğim. Yaklaşık birebir gibi yapıyorum ama e, çilekte e, çileğin de bir e, tadı olduğu için çilekte biraz ben şekeri kısıyorum. dokuz yüz gram kadar şeker ilave ettim bir kilo çileğe. Bu şekilde tencerenin kapağını kapatacağım. Bir gece bekleteceğim. E, çileklerim sulanacak ve yarın sabah doğrudan ocağa alacağım. Çileklerimiz suyunu saldı. Şimdi harlı ocakta pişirmeye başlayacağım. Ee, yavaş yavaş e, köpükler oluşunca da o köpükleri kaşık yardımıyla alacağız. Böyle yaklaşık bir otuz beş dakika kadar pişireceğim. Şeker eridi. Şöyle bir karıştırıyorum. Çıkan köpükleri alıyorum arkadaşlar. Bu köpükler e, hani almazsak ne olur diye sorarsınız. E, daha şeffaf olmasını sağlıyor reçelin. O bakımdan almak daha güzel. Aklınızda olsun, bir de e, baktınız çok fazla köpük yaptı. Şöyle bir çay kaşığının ucuna e, tereyağı atarsanız köpürmesi de biter. Benim az önce çok fazla köpürdü. Şöyle bir küçücük tereyağı attım. Mis gibi kokuyor pişerken. <laughs> Çileği de çok zor buldum arkadaşlar. Hepsi çok iri iri çileklerdi. İlk defa şöyle küçük bir çilek buldum. Reçellik. Evet, böyle pişirmeye ben devam ediyorum.